Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan size bir videosu çekiyoruz. Çünkü çok patlıyor. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Link açıklamalarda. Ya oğlum normal kat- e, geziyorum. Bir tane adam bana yazmış ki şey, abi Discord sunucunun linki nerede? Ulan Discord sunucu açıklamalarda var ya. Beni takip ediyorlar oğlum, yirmi altı aboneyim. Oğlum bir steal a brainrot videosu attım. yirmi altı abone oldum oğlum, yirmi dört aboneydim. Hoppa. Aa, Yunus balığı geldi. Ben bunu alırım. Arkadaşlar geçen gibi geçen gibi bir secret ya da brainrot good gelir mi ya? Ben sanmıyorum ama bence gelir. Şimdi oğlum bizim niye bu kadar fazla paramız var? Ben secret mi çaldım? Cappuccino'yu korumamız lazım. Açıldı base açıldı. yirmi altı eventi gelmişti hatırlıyorsunuz. yirmi altı diye bir event var. yirmi altı ne bilmiyorum. Evet ya, sadece eventi biliyorum. Bu arada Ballerina Cappuccino'ya gelseymiş iyiymiş ha yirmi altı. Arkadaşlar bu niye bu kadar az para veriyor? Biz nasıl burada geçineceğiz? Şimdi bize iyi pet veren bir şey lazım. Şu an bir not good çıksa da onu alabiliriz. Yetecek para, ona, ona yetecek kadar paramız var. Bunlar ne lan? Bir dakika. Sen git, ben çalacağım. Allah'ım beni nasıl görüyor? seksen bin olmuş. İyi bir şey gelmiyor ki bak. Şu adam kadar çaresizim. Deli. Çık, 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 çık. Glorbo meyve kıvılcım. Ha? Bak yürü git, yürü git. Aynen gel gel bana gel. Ha, gel. Oha uçurdum adamı arkadaşlar. Kötü petleri satacağız. Şimdi bu kötü. Şu ikisi kötü. Bunları satalım. Niye sattım bilmiyorum. Arkadaşlar iyi bir pet lazım ama iyi bir pet yok. Oğlum o tokat ne lan? <laughs> Arkadaşlar güzel bir şey gelmiyor. Niye? Sonra da sunucumuza katılmayı unutmayın. Lütfen sunucumuza katılın. Ünlü olun. Popülerlik gelsin. Bu arada arkadaşlar Emergency Hamburg sunucusu açacağım. Oynayan var mı var varsa bilmiyorum. Emergency Hamburg sunucusunda işte normal sunucu. Şu an Discord'unu hazırlıyorum. Ondan sonra atacağım sunucuyu. Ben iyi bir şey gelince size haber veririm. Bakın şuradan çalabilir miyim? Olmuyor. Hayır. Frigo Camello geldi bu arada. Frigo Camello'yu alalım. Ha sana geldi, sana sana. Hoppa! Yine pazara uçurdum seni. Uy, neler geliyor neler neler. Hepsi benim base'ime doğru gidiyor. Frigo Camello. Emre bak. Yürü git. Oğlum sen bitti sen. Sen bitmek. Sen bitmek. Bak sen bitmek.
Gel abim gel gel. Gel abim gel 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 gel. Gel gel gel. Tamam, çok güzel petlerimiz var. En kötüsü ne? Yunus Balı üzgünüm. Benim adımla aynı abi silmek zorundayım. <laughs> Ya bak da girdiği gibi çalıyor. Lan yürü. İyi sen burada kal. Arkadaşlar yüz abone olursak hem Discord sunucunda aa T T T sahur varmış ama bana söylememek istedim. Hadi yürü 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 yürü, ben alacağım ben alacağım ben alacağım. Abi param yetmiyor. Benim salam. Oy ben bunu alırım. Çık. Base açık olsa bile alırım yani. Bu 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 bu. Oğlum yürü git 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 git. Benim hayvan gibi param var. Oğlum bir yürü git. Ah git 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 git. Oğlum! S*** ben senin gibi kadını şimdi. Al işte param yok. Yapacağım işe s*** ya. Bak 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 görüyor musun? Hani bir şerefsiz. Ben bunun internetten gider. Ya sen de yürü git ya. Karıyla şey yapıyorsun, takas yapıyorsun. Çok güven. Oyundan çıkıyor ama. Ha, ne oldu kalırsın, Allah sopası yoktur öyle. Bezim açık. Bütün paramı yediniz. Ağzına s*** sen oğlum, beş milyonum var. beş milyona ne alırım? Aha. Şunu da alırsa o abla bak o o, o, ya ay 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 hayat herkese güzel ama bize değil be arkadaşlar. Niye? Niye? Arkadaşlar YouTube'a başlamadan önce bir tane adam vardı. Tamam mı? Ee, çok e, Very Not Good bir pet çalmıştım. Almıştım. Almıştım mı çalmıştım bilmiyorum. Adam dedi ki e, indeks için pet alacağım. Lan! Yürü git. Hatırlattığın için eyvallah bu arada. Sen olmasaydın ne yapardık? Neyse indeks için alacağım dedi. Ben de dedim ki ya biz leri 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 geldi. Abi ben bunu alırsam batarım ki ya. Lütfen almayın. Lütfen almayın. Abi almayın şunu, almayın. Lütfen lütfen lütfen. Bu bu bu, bu benim olsun. Bu benim. Tamam almıyorlar. Hop benim olsun. Hoppala. Uy paraya bak. sekiz nokta yedi K. Şöyle dur, şunu şöyle koyalım ki çalarsalar çalmasınlar hemen. Bakayım ne kadar var. Oo daha bir dakika var. Oo bak bu güzel, bizim için çok güzel bunlar. Aha aha. Aa bak o onu şey yaparken. Oğlum Bombardiro Krokodili niye çalmadım ben? Neyse bunu çalalım. Çal. Çalınıyor. Çaldım. Diğerini de çal. Bombardino'yu bana sal yoksa seni gebertirim. Sal Bombardino'yu. Arkadaşlar size hediye edeceğim pet. Tamam mı? Sizi orkaları orkalığa hediye edeceğim. Çalıp. Görme beni, görme beni, görme beni, görme beni, görme beni. Tamam, az kaldı.
Oha! Arkadaşlar bu peti size hediye edeceğim. Bunlar bilerek şey yapıyor ya bence. Arkadaşlar orkaları orkalayı çalamadık. Size hediye edeceğim. Eyvah, base'im açık. Eyvallah kanka. Sen olmasaydın ne yapardık? Arkadaşlar size orkaları orkalar hediye edecektim ya. Pet gitti ya. Oy. Tamam, tam o sırada tralleri trala çalacağım. Ama tralleri trala... Aa, şunu çalayım lan. Bunu seversiniz belki. Arkadaşlar size bunu hediye edeceğim, tamam mı? Tamam, ben size bunu hediye edeceğim. Hadi yürü, hadi başka kapıya. Ama Discord sunucumda adam yok. Yani Discord sunucumuza gelirseniz size hediye edeceğim. Geri bana. Niye? Oğlum rebirth atayım mı? Sana ne lan? Hoppa. Oğlum vermeyeceğim ki. Dur, ne istiyordu? üç yüz elli milyon. Arkadaşlar ya kardeşim eyvallah yani. Lan geri ver dedin ya. Arkadaşlar iyi yüreklik yapacağım. Ve peti vereceğim ama bu, şimdi bu pet, bu peti size verecektim de. Ee, biraz önce düşündüm. Mistik peti hiç kimse istemez. O yüzden vermiyorum çekilişte. Arkadaşlar adam pet vermedim. Çünkü size mistik gelecek. Abi siz mistik sevmezsiniz. Çünkü hani benden daha iyisiniz. Benim ana hesabımdan bile daha iyisiniz. O yüzden. Tamam, şimdiki isim bom, şimdiki için Bombombini Gusini istiyor. Tamam, alırız hocam. O işteki peti versem Discord sunucumuzda az kişi var. Hani siz Discord sunucumda gelin. Arkadaşlar size söz veriyorum. Discord sunucum e, eğer Discord sunucumuz elli kişiyi geçerse size herhangi bir Brainrot Good ya da Secret Pack vereceğim. Hani gelip Secret Pack vereceğim. Linki açıklamalarda, lütfen gelin. Bedava Secret Pack. Hatırlıyorsanız diğer diğer şeyde şey çalmıştık. Hatırlıyorsanız diğer videoda zombi tralala çalmıştık. Size yeni bir Secret çalarım sizin için. Ve alırım yani. Hiç sorun değil bizim sizin için. Bizim anan. Oo, bana vereceksin onu. Onu bana vereceksin. Arkadaşlar çark var. Çark çevireceğim şimdi. <laughs> Şimdi Salamino Penguin'i alıyorum. Alıyorum. Seni almayacağım. Arkadaşlar yeniden rebirth atınca artı bir yuva. Bunlar boş. Kilit tabanı artı on saniye güzel. Ateş te ateş şeyi güzel. Klon güzel. Her şeyi gören kontrol. Ha? Bize açılan şey bu arada bu açılmış da beş milyon ne ya? Sen dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar hazırsanız bunu çalacağım da. yüz elli bir saniye ne? Bam bam bam. üç yüz yirmi, üç yüz yirmi üç, üç yüz yirmi sekiz, üç bin yüz, üç bin yüz. Arkadaşlar iyi para veren pet yok, niye? Birkaç saniye sonra tekrar secret pet geliyor. Ha, bu arada Discord'a katılın. Oo, ben buradan çalar mıyım da diyeceğim de seksen saniye daha var. Aha, aha. Çalar mıyım? Çalar mıyım? Hadi, hadi bakayım. Oo! <laughs> Ne aldım lan? Oğlum secret çalmışım. Abi secret. Secret. Çaldığım pet secret. Bu ne yapıyor oğlum? Bu salak ha. Bak geri zekalı. Yap yap, ben yap yap. Kolay gelsin biraderim. Çal çal. Ha, çalarsın. Arkadaşlar ben bu secret pet'i adama vermeyeceğim tabii ki de. Ne yapacak biliyor musunuz? Bu boş sancak böyle vuracağım. Gidecek hem peti hem de bunu çalacağım. Tamam bir milyar yapmışız, sırada bonbombini gusini var. Oğlum yürü git. Aa, çalacaklar ki bunu şeyinden. Her şeyi çalacaklar. Adı ne bunun? No Berry. Metin Adamın base'i boş ki. Bak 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 bak, görüyor musun? Bak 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 bak. Hadi yürü hadi başka kapıya hadi hadi. Git git. Oğlum petini silerim ha. Bir daha bana vurursa petini sileceğim. Sen kaşındın. Ah, petin yok. Ha, ne oldu? Lan ne oldu? Petin mi yok senin? Hadi hadi al al petini al petini al. Ha, hadi al petini. Abi ya ben çok toksiyim abi. Adamın peti yok. Oğlum ben niye böyleyim? Abi özür dilerim ya. Oğlum adamın secretlarını çaldım. Arkadaşlar sonradan öyle bir şey öğrendim ki aklım çıktı. Ulan pet adamın değilmiş. Beni kandırdılar. Abi ya cidden çok üzüldüm. Oğlum ben niye çok üzüldüm bir anda? Var ya şu an ben çok sevindim kardeşim. O şerefsizin değilmiş pet. O şerefsizin gibi videonun videonun e, sonrasında o pet'e veriyorum bak ekranda gördünüz. Pushed. O videoyu izliyorsan pushtsun ya. Bu adamın mı kayıt kayıtta izleyeceğim. Adamın değilse var ya onu yok edeceğim. Bir dakika oğlum bu adamın değildi ki. Adamın değildi aynen. Aa bunun olsaydı.
Allah bir seni ne yapsın. Çal çal bütün şeylerimi çal. Yürü git. Arkadaşlar buradan iyi şeyler çıkmayacak. Videonun da yirmi iki dakikasındayız oğlum. Arkadaşlar biz bir bölümümüzü attık. Bomba bini Gusini'yi bulamam şimdi. O yüzden bay bay. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Discord'a katıl.